Herkese merhaba. Bugün Kekocu'nun sahiplenme hikayesini anlatacağım. Hem de ta Çin'den İstanbul'a geldik. Bütün bu süreci anlatmak, paylaşmak istiyorum. Başımızdan geçen her şeyi sizle paylaşalım. Eğer siz de bir hayvan sahiplenmek istiyorsanız ya da satın almak istiyorsanız ya da yurt dışından Türkiye'ye ya da Türkiye'den yurt dışına dostunuzu çıkarmayı planlıyorsanız eminim ki bu hikayenin içerisinde işinize yarayacak bazı şeyler bulabilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan hikayemize başlayalım. İlk tanışmamız şu şekilde oldu. Ben Temmuz sıcağında dışarı çıktım, bisikletimi atlayıp iş yerine gideceğim. Vermem gereken bazı dersler var. Fakat apartmanın önünde arkadaşım bir tanesi şöyle bir avuç kadar ters dönmüş. Tam güneşin de altında. Yani dedim oyun mu oynuyor acaba falan, hiç alakası yok. Böyle hayati şeyleri çok fazla yerinde değildi. Tam bisikletime gideceğim. Bir gözümle ona bakıyorum, bisiklete gidiyorum. Bir bakıyorum, gidiyorum. Güneşin altında artık vazgeçmiş yaşamdan. Dedim ben bu arkadaşı bu şekilde bırakamam. Derslerimi iptal ettim. Hemen kendisini apartmana tekrar yukarı daireme çıkardım. Hemen su ve süt verdim. Böyle kana kana içti. Aslında süt çok da gerekli değilmiş. Sonra onu okudukça öğreniyoruz. Neyse ama benim Çin'den ayrılma dönemim. Yani artık Çin'i terk ediyorum. Bırakıyorum. Ülkeme geri döneceğim. Bütün planlarımı buna göre yapmışım ve gitmede de 2-3 hafta falan bir şey var. Gerçekten büyük sıkıntı. Neden büyük sıkıntı olduğunu anlatacağım. Zaten Çin'den Türkiye'ye gelmek, gitmek, havaalanı, işte rezervasyonlar, biletler falan derken bunların hepsi büyük bir problem. Bir de üstüne Kekocan geldi. Şimdi insanlar bu ilk dönemde ben Keko hayatta kalacak mı, kalmayacak mı? Yani hem onun endişesi içerisindeyim, bir yandan da gerçekten bilmiyorum yani. En son böyle sokak hayvanlarına yardım mahallede sürekli zaten beslerdik, bakardık, severdik. Yani hayvanlarla aramız iyi fakat hani hiçbir şekilde böyle bir durumda hayvana ne yapılır bilgim yok. Yani daha yaşayacak mı yaşamayacak mı, durumu nedir bir bilgim yok. Haliyle de etrafta insanları arıyorum. Bana sürekli şey, adını ne koydun? <laughs> Bir aradım, iki aradım. Ya arkadaşlar bırakın ismini bilmem nesini. Daha yeni zaten buldum kendisini. İsim soruyorlar. Sürekli isim. Bu çok garibime gitti. İnsana sürekli adını ne koydu? Şöyle bir heyecan var. Yani tamam artık hani senin o gözetimindeyse o hayvana hiçbir şey olmaz. Bundan sonra birliktesiniz, adını ne koydun? Yani insanlar direkt bu şekilde bana dönüş yaptı <laughs> etrafımdaki sağ olsun arkadaşlar. Tabii ki ortada bir isim falan yoktu. Ben başına bir şey gelmesin, iyileşsin, acaba ölecek mi kalacak mı onun derdindeyim. Neyse bir süre zaten ismi olmadı kendisinin. Aldık hızlıca veterinere götürdüm. Sırt çantama attım, bisikletime atladım su içtikten sonra. Dedim herhangi bir sıkıntısı var mı? Şunu bir veterinere gösterelim. Veterinere gittik. Veteriner de arkadaşın çok susadığını, sağlıkla alakalı aslında çok bir probleminin olmadığını, bir tetkiklerden sonra herhangi bir sıkıntısı olmadığına kanaat getirdi. Yine de gözün üstünde olsun, bir şey olursa muhakkak beni ara diye veterinerden çıktık. İşte eve geldik. Benim aslında planım, yani hayvan sağlıklıysa, Ben de zaten 2-3 hafta sonra gideceğim. Yani gerçekten nasıl getireceğim, nasıl bilet vesaire, bunların hepsi çok büyük sorulardı benim için. Haliyle de arkadaşı geri getirdikten sonra eğer sağlığı sıhhati yerindeyse zaten site içerisinde eğer ki hayatta kalabilecekse açıkçası ben bırakmayı düşünüyordum. Neyse, bu ilk aklımdan gelenlerden bahsediyorum bu arada. Biz evdeyiz. Sağa sola muhakkak videoları, fotoğrafları koyarım. Onları da görürsünüz. Hem ne kadar yetiştiği hem de böyle eğlenceli olsun diye anıları da paylaşmış oluruz. İlk başta besledik. Ondan sonra neyi doğru neyi yanlış yapmam gerektiğiyle alakalı baktım sağdan soldan çok fazla kirli bilgi var. Hemen okumaya başladım. Zaten sizin de eğer ki sahiplendiyseniz ya da bir dostunuz varsa ya da düşünüyorsanız tek yapmanız gereken şey bir profesyonel sormanız ama en önemlisi, daha da önemlisi sürekli soru soramayacağınız için okumanız arkadaşlar. Gerçekten birçok şeyi hayvanlarla alakalı, köpeklerle alakalı yanlış biliyoruz ya da hiç bilmiyoruz. Neyse, lafı uzatmayalım, sürecimize devam edelim. Şimdi bu arkadaş birazcık daha iyi oldu. İşte biletti, şuydu vesaireydi. Sonra ben artık biliyorsunuz Çin'de hayvanların birçoğunu yiyorlar. <laughs> En son Covid'den sonra da biliyorsunuz yani yarasaya kadar yiyen birisi Kekocan'ı ekmek arası yapardı. Ve bunların hepsi vicdan vesaire böyle toplandı. Dedim ki ben bunu bırakamam ya. Hani iyi bile olsa hayatta kalmaz, kalsa bile ben bu insanların arasında bunu bırakamam. Buna karar verdikten sonra artık süreç başladı. İşte şimdi o süreç, acılı süreç <laughs> şu şekilde devam etti. Biliyorsunuz hayvanların ilk doğduklarından sonra belli süreçlerde bazı aşıları var. Bunların hiçbirisinin adını dahi ben bilmiyordum. İlk önce kendisine bir pasaport çıkarttık. Pasaportun içerisinde belli dönemlerde yapılmış aşılarımızın olması gerekiyor. Ama benim 2-2,5 haftam, 3 haftam gibi bir sürem var ve aşıları nasıl tamamlayacağımızla alakalı hiçbir fikrim yok. Neyse, sürekli gördüğüm Facebook'ta zamanında, işte Instagram'da, sosyal medyada bu hayvanseverler var ya, sürekli toplaşırlar. İnanın o grupların ben gücünü Keko mücadelemde gördüm. Şöyle ki Çin'de hayvanları kaçıran, işte otoban kenarlarında ölmek üzere olan, yani bir böyle kurtarma ekibi ne WeChat aracılığıyla, onların sosyal medyası aracılığıyla beni şuna ekletti, o ona ekletti derken hayvanseverler grubunun içerisinde buldum bir anda kendimi. Neyse, birazcık işimiz illegal yürüdü. Çünkü yeteri kadar süremiz yok. Çünkü üst üste aşı yapılamıyor. Biliyorsunuz ki şu an Covid içerisinde ilk aşıyı yaptıktan sonra bile biz ne kadar bir 4 hafta 5 hafta bekliyoruz ki yeni aşı yapılsın. Bu hayvanlar için de aynı. Üst üste bütün aşıları yapıştıralım, ondan sonra hadi gidelim gibi bir pozisyon yokmuş. Bu kadar aşı olduğunu ben de bilmiyordum bu arada. Aşılarımızı olacağız, tamam. Sonra ne yapacağız? Güvenilir insanlar bulunuldu. Benim pasaportla alakalı şey bir yere mail olarak gitti.
Aşıları hazır. Yapılması gereken aşılar bende var. Fakat bu aşıların hepsini aynı anda yapabilme ya da 3 haftaya sığdırabilme ihtimalimiz yok. Ama bana o evrak gerekli. O aşılar yapılmadan Keko'nun Çin'den çıkma ihtimali yok. Pasaportunun tamamlanma ihtimali yok. İşte çünkü pasaportunun olması gerekiyor yurt dışına çıkabilmesi için. Onaylı sağlık sertifikası çıkıyor. Bu bütün işte kan verildiği şu kadar saat öncesinde, yanlış hatırlamıyorsam bir 48 saat öncesinden ya da bir hafta, ondan emin değilim ya da değişmiş de olabilir. İşte kan örneği veriliyor. Kan değerleri aşılı dönemdeki değerlerle aynı mı yoksa tekrar aşı zamanı gelmiş mi? Bu değerler uçuştan önce sunulmalı ve bunun ardından da sağlıklıdır diye bir sertifika verilmesi gerekiyor. Yapılacak şeylere bak. Bunların hepsi Keko'da mevcut değil. Ben de gidiyorum. Kalabilme ihtimalim yok. Param yok. Yani çok daha net konuşmak gerekirse bunu yapabileceğimiz bir operasyon yok. Ne yapacağız o zaman? Yapacağımız şey belli. Arkadaşlar dedi ki sen buna gönül vermişsin. Bırakmak kesinlikle istemiyorsun. Biz buna çok saygı gösterdik. Fakat muhakkak ki bu aşılarını tamamla. Biz evrakları halledeceğiz. Bu evraklar başka bir tarafa gitti. Sonra pasaport, o bütün işte stickerlar yapılmış şekilde geri geldi. Oysa ki sadece 2 tane aşısı tamamlanmıştı. Yapılması gereken bir ya da 2 tane daha aşısı vardı. Onları yaptıramadık ve sonrasında ben döndükten sonra bunların hepsini tamamlama durumunda oldum. Ama hayvansever bu grubun gücüne bakın ya. Pasaport tamam, sağlık sertifikası tamam, üstüne yapılması gereken böyle stickerlar var. Onları sağa sola fotoğraflarını zaten koyuyor olacağım. Onlar tamam. Arkadaş uçuşa hazır. Hiçbir alakası yok, uçuşa hazır değil. Şimdi bu arkadaşın yurt dışına gidebilecek bir uçak biletinin olması lazım. Yani o uçağın içine girebilmesi lazım. Bu sefer bunları araştırmaya başlıyorsunuz. Ben Aeroflot'la geldim. Rus Hava Yolları. Kendilerine önce mail yazdım. Şu kadar saat öncesinden bildirmemiz gerekiyormuş. İşte benim şu kilogram bir bagajım var, ekstra bagajım var gibi düşünülüp ama hayvanların içinde ayrılmış olan bir alanı size rezerve ediyorlar. Bunun için mail yazmanız gerekiyor. Ondan öncesi, daha da öncesine gelirsek eğer şöyle standartlar var. Bulduğunuz kafes, yani içerisine girecek kafes, köpeğiniz ya da evcil hayvanınız ayaktayken dümdüz ayakta durabiliyor olacak. Başı değmeyecek. İşte yani baş tarafından belli bir santimetresi boşluk kalacak. Sonra dümdüz ayakta dururken işte burnu böyle yamulmayacak, üstüne kapanmayacak şekilde. Yani içinde bir tür böyle bir dönebilecek, yatabilecek, biraz rahat olabilecek daha büyüklükte bir kafes ediniyorsunuz. Sonra kilosunu ölçüyorsunuz. Onun o kafesinin boyutlarını bu sefer mailliyorsunuz. O mailde de size işte rezervasyon yapılıyor. Sonra uçak bileti kısmı da tamamlanmış oluyor. Geriye kaldı yolculuk kısmı.
Şimdi ben Şanghay'dan İstanbul'a uçacağım ve Moskova aktarmalı almışım <laughs> uçağı. O zaman ne Keko var ne kimse var. İptal edip yeni bilet almak gibi bir durumum da yok. Zavallımla beraber mecbur bu yolculuğu yapacağız. Ve ben Şanghay'da yaşamıyorum. 3 saat uzaklıkta. Ve yolculuk başladı. Kafese girdi. Hiç sevse de sevmese de mecburen girdi. Sürekli iletişim halindeyiz. Tamam, her şey yolunda. Öpüyoruz, kokluyoruz falan. <laughs> Otobüse geldik. Otobüste hiç çaktırmadan sanki herhangi bir şey yokmuş gibi tekrar içeriye aldım benimle beraber. Böyle yan koltuğa koydum, durdu. Ondan sonra böyle içeride bir <laughs> falan bir şeyler oldu. Neymiş? Sonra hostes geldi hanımefendi yola çıktıktan sonra. Ya işte köpeğinizin altta, otobüsün altında bagaj tarafında olması gerekiyor falan filan. Dedim işte ben sizi çok fazla anlamıyorum. Birazcık böyle salağa yattım. Herhangi bir problem yok. Arkadaşlar da sorun, onlar için de bir problem, alerjisi olan falan birisi yoksa benle kalsın. Bakın dedim, çok korkuyor. Gerçekten de korkuyordu, böyle sürekli sesler çıkarıyordu falan. Ondan sonra bir gittiler, geldi, menajeriyle konuştu, geldi falan filan derken kaldı. Zaten hani yanımdayken bile araç içerisinde bir titriyor. İlk defa görmüş. Sürekli bir titreme hali. Sürekli ağzı açık böyle nefes alıyor sürekli, sanki koşmuş da böyle nefes nefese kalmış gibi, hiç alakası yok. Korkudan ağzı açık sürekli salya. Neyse, Şangay'a kadar bu şekilde gittik. Molalarda çıkarıyorum, dışarıda dolaştırıyorum falan. Ondan sonra havaalanına kadar bir de takside de oraya gittik. En sonunda artık havaalanındayız ama hallerimizi görün. Yani ilk benim artık bir ülke değiştiriyorum. O kadar bagajım ve bu bagajların haricinde elimde bir de Kekocan ve bunların hepsini yalnız yapıyorum. Böyle bitik durumdayız. Daha havaalanındayız bu arada. Erkenden gittim ki işlerimiz tamamlansın diye. Belli bir sıraya işte kontuarların açılmasını bekledik. Sıraya geçtik. Özel olarak özel ekstra bagaj vermeleri için havaalanlarında ekstra alım check-in yerleri var. Aklınızda olsun. Bu check-in yerlerine özel olarak gidiyorsunuz. Yani insanlarla sıra beklemenize gerek yok. Özel bir bagajınız var çünkü. Hayvanı teslim alacak kişi için özel bir ekip geliyor vesaire. Ondan sonracığıma bunların hepsini beklemeli. Ekibi bekliyoruz. Ekibin gelmesi bir saat sürdü. Ondan sonra onun gelmesi ya da ne bileyim biletin kesilmesi. Biletin ekstra ödemesi var bu arada. Ödemeyi de gittiğinizde check-in esnasında ödemeyi yapıyorsunuz. Bunların hepsi tamamlandı ve arkadaşımızla vedalaştık. O upuzun sürecek yolculuğumuz başladı. Bu arkadaşın ismini niye Keko koydum? Şundan dolayı ben bir süre, bir hafta kadar herhangi bir isim koymadım. Çünkü koyacağım ismi karakterine göre seçmek istiyordum ve bir görmek istedim hareketleri nasıl vesaire. Ben de bu arada böyle işte hafif böyle aptal hareketlerde, ne bileyim böyle işte koşarken düştüğün daha salağa bak falan yerine ya ne kekosun falan diyordum. Yani baktım ki ben bunu sürekli ya keko keko hareketler yapıyorsun <laughs> falan. Ya baktım ben bayağı keko diye çağırıyorum yani. <laughs> Bu yaptığı hareketler tam bir keko işleri çünkü. Hiç olmayacak şeylerle oyun oynamalar, hiç olmayacak şeylere havlamalar, sinirlenmeler, uyuma şekli falan böyle dört ayak sırt üstü. Dedim ki yani ne keko hayvan bu.
Sonra adı Keko oldu. Bu hikayesi de aslına bakarsanız kendi seçtiği ismini benim sürekli andığım bir isim üzerine konmuş oldu. Artık onun ismi o zamandan beri Keko. Hikayemize geri dönelim. Aldılar. Bir tane daha köpek geldi ama bir yanında gelen köpek bir Sibirya kurduydu. Onlar da aynı organizasyonla gelmişler bu arada. Arka yanında birkaç tane böyle ajanstan <laughs> birkaç tane Çinli yardımcı olmak için gelmiş. Çünkü Çin'de şöyle bir durum var. Hayvanları kurtarabilmek için, Çin'den dışarı çıkarabilmek için Çinliler de dahil bu arada büyük bir organizasyon var gerçekten. Çünkü bu süreç içerisinde yani hem acı hem tatlı bir hikaye olarak antiparantez açıyorum. Bunların içerisinde ben çok acı hikayeler de duydum. Sonuçta gruplardasınız, yazılanları okuyorsunuz. %80'i yabancı, sürekli İngilizce akıyor metinler. 1,5 haftadır Golden'ını arayan bir hanımefendi sürekli orada yazıyordu. Ve bir haftanın, 1,5 haftanın sonunda da şöyle bir hikaye paylaştı. Bir Çinli dedi ki sizin oturduğunuz bölgenin etrafında şöyle bir hayvan pazarı var. Çinliler gider oradan hayvanları satın alırlar, sonra da kesip yerler. Bir oraya bakın. Hayvan 1,5 hafta sonra bir kafesin içerisinde Golden satılıp yenmek üzere kafeste bulundu. Zor bir şekilde. Bayağı böyle susuz kalmış, kilo vermiş, bitik bir şekilde ve kavga dövüş. Ben bunu birisinden satın aldım diyen Çinli, kesin size bunu para vermeden vermem diyen vesaire, polisler bilmem neler geliyor ve en sonunda o şekilde kadın kendi köpeğini alabilir durumdaydı. Yani bu yüzden aslında bu tip hikayeler, oradaki evcil hayvanlara bakış açısı, işte ne tür gibi sorular, ne kadar para verdin köpeğine etrafta dolaşırken şunu soruyorlar. Kısa bir süre beraber orada dolaşmamıza rağmen aa çok güzel, ne kadar? İkinci soru direkt. Ya da ne kadar? <laughs> Çok güzel, birinci soru. Çünkü sürekli bir şeyin maddi değerini soran insanlarla beraber ve bu bir yemektir. Yemek değilse de daha böyle saraydan özelliği olan işte çok safkan bir hayvan olması gerektiğiydi. Şimdi bu bahsettiğim şeyler belki etrafta satın almayı düşünen arkadaşlarınızda da vardır. Ya çok basit bir şeyi var. Ben bunların çok fazla içerisinde değildim. Hikayeyi bölmeden şunu söylemek istiyorum. Yani satın almayı düşündüğünüz türden bile o kadar çok köpek var ki sahiplenilecek. Barınaklarda bakılamayacak, doğum günü hediyesi olarak verilmiş. Yani o kadar çok hayvan var ki barınaklarda. Muhakkak edinebileceğini, sizin karakterinize uyacak. Bir gidin bir dolaşın. Ben bunu herkese tavsiye ediyorum. Lütfen parayı verip hayvan almayın. Sonra bu sahiplendikten sonra ya da parayla satın aldıktan sonra bu söylediğimi çok iyi anlayacaksınız. Çünkü evladınız oluyor. Şimdi benim elime doğan bir çocuğun, sonradan öğrendiğim babalıkla benim elime doğan başka bir çocuğun elime doğmasının arasında çok fazla bir fark yok. O sorumluluğu almaya başladıkça bu babalığı ve bu sorumluluğu daha fazla hissediyor olacaksınız. Ve parayla bu satın alınmamalı. Çünkü siz satın aldığınız sürece bu köpekler üretilmeye devam ediyor.
Bunun altını çizeyim. Muhakkak sahiplenin demek istiyorum. Ve hikayemize geri dönelim. Arkadaş uçağın altına gitti. Uçağın altında tabii ki uçak hemen gider gitmez kalkmadı. Aktarmalı bir uçuş ve biraz erken gittiğimiz için köpecik birazcık uçağın altında beklemek durumunda kaldı. Bu arada ben de havaalanındayım. Sürekli böyle volta atıyorum. Sırtımda çantaları verdim. Acaba nasıl, acaba iyi mi? Neyse uçak geldi. Bir de kısa yol değil. Yani direkt uçuş bile 16 saat sürüyor. Biz Moskova'ya gittik. Moskova'da 3 saat bekledik. Sonra oradan aktarmalı bir şekilde. Bu arada tabii ki ben Keko'yu görmüyorum. Moskova'da ben uçak aktardım. Onlar da bagajlarla beraber aktarılıyorlar. Umarım her şey yolundadır. Umarım iyidir vesairedir. Yani bu arada suyunu koyduğum, içeride bir atıştırabileceği maması var. Her şey hazır. Neyse. Artık o upuzun yorucu uçuş bitti. İstanbul'a kadar geldik. İstanbul'da böyle ben arıyorum nerede bulacağım, nerede bulacağım. Bavullarımı falan aldım hemen her şeyimi. Ve Keko'yu nereye çıkardıklarını soruyorum. İstanbul Havaalanı'nda, yeni yapılan bu havaalanına ilk gelişim bu şekilde oldu. Böyle özel bagajların onların deyimiyle gittiği bir alan varmış. Oraya gittik. Oradan kendisiyle karşılaştık. Hemen kafesten ufak bir çıkarttım. Böyle öptük, koklaştık, seviştik. Bir damla su içmemiş, bir tane yemek yememiş, hiçbir şekilde kakasını yapmamış, sıfır. O kadar uzun sürede hiçbir ihtiyacını bile görmemiş. Altına gerekli o bezleri, pamuklu bezleri vesaireleri koymama rağmen hiçbir şey yapmamış. Sürekli o ağzı açık, salyalı, korkulu bir şekilde geçirmiş. Gerçekten o zaman çok üzüldüm. Ama bir yandan da emindim ki güzel bir <laughs> memlekete geliyor, güzel ellere geliyor. Etrafta onu sevecek çok fazla insan yanına geliyor. O yüzden de çok mutluydum. Fakat o dönem gerçekten zordu. Hemen bir arkadaşımızla beraber arabaya atladık ve kendisini İstanbul Boğaz Köprüsü'nü geçer geçmez ilk sağdaki <laughs> yeşillik alana bıraktık. Ve o koşuşu ve o ihtiyaç giderme hallerini görmenizi isterdim. Keko'muzun isim hikayesi ve ta Çin'den İstanbul'a geliş hikayesi bu şekilde. Siz de kendi hikayeniz varsa yorum olarak paylaşın. Yanlış yaptığımı düşündüğünüz şeyler varsa paylaşın. Bununla alakalı, bu çok okuduğumuz beslenmeyle ilgili, Keko'nun gelişimiyle alakalı çok soru da geliyor etrafımdan. Onlarla da ilgili eğer ki sizin merak ettiğiniz şeyler varsa paylaşın. Belki yeni videolarda Keko ile beraber, Kekocan'la yeni videolarda hepsini cevaplıyor oluruz. Bugünlük burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kekocan'la size sağlıklı, sevgili günler diliyoruz. Görüşmek üzere.
Satın alma.
Satın alma.
Keko benden önce hazır video için.
Sahiplen. Alma.
Video için benden önce hazır.
Alma. Alma. Sahiplen.
Koçum benim.
Sahiplen.
Hadi sen uyuyabilirsin.
Satın alma.
Tamam mı?
Sahiplen.